Hepinize selamlar dostlar. trendyol go kurye günlükleri serimize hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videoya başlamadan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Dostlar saat şu an dokuz yok beş beş ne dokuz buçuğu ya. Bugün on bir buçuğa kadar çalışacağız. Bugün slota geç girdik yine. Her zaman olduğu gibi. Şimdi hiç paket attık mı? Atmadık tabi. Paketler bu hafta sonuna kadar düşük olur. Pazartesinden itibaren biraz biraz düzelmeye başladı. Yani en azından böyle yüzde kırklık bir artış olur paketlerde. Çünkü tatil bitiyor, öğrenciler de geliyor. Karabük öğrenciye dayalı bir şehir olduğundan dolayı ondan dolayı öğrenci gidince işler tamamen neredeyse düşüyor. Normal aile geneline gidiyoruz da şuradan ben bir lastiği şişirsem ya, benim ön lastik inmiş yine. Şu lastiği bir şişirek, oradan da bir benzin alalım motora. Ondan sonra okeydir baba, çok şeyimiz kalmıyor. Ön lastik sıkıntı. Dostlar siz de kış aylarında lastiklerinizin hava basınçlarına dikkat edin. Onu da şişirmeye gayret gösterin. Çünkü ya motor kullanıyoruz dostlar, iki lastik iki tekerlekli bir şey yani. O yüzden dolayı lastiklerinize dikkat edin. Benim ön lastik ne inmiş. Çok fazla inmeye başladı son zamanlar. Bir gün şöyle motor bir yerde yatınca hemencecik iniveriyor abi lastikler. Ön lastik yine inmiş. Arka lastiğin durumunu bilmiyorum. Arka lastiğin durumu nasıl? Ayrıca dostlar kapalı olan iki tane market var. İkisi de hani günlük e, yüz pakete yakın falan çıkartıyordu. Mesela onların da eleman eksikliğinden onlar da açık değil. O yüzden dolayı onlar açılırsa, onlar olsaydı zaten çok paket fark ederdi. Kişi başı en azından üç dört paket yine fark ederdi. Çalışan da var bayağı. Hani işler yok ama çalışan sayısı bayağı fazla. elli küsur çalışan var. O yüzden dolayı paket düşmüyor bize. Şimdi şuradan şöyle geçtik baba. Bugün niye bura kalabalık ya? İş çıkışım bugün. Doğru, iş çıkışına denk geldik. Benim ön lastik bayağı inmiş ya. Vallahi. Dostlar dediğim gibi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Her yorumunuzda cevap vermeye çalışıyorum, şey yapmaya çalışıyorum. Bu arada Onur, o damacana işini sordum ettim falan. Hani alışıyla satış.
Nereye gidiyor?
Bir yere gidiyor, lastik şişireceğim.
He?
Lastiği şişireceğim. Ah ah.
Ne oldu oğlum sen ya?
<laughs>
Hayırdır kardeşim, sen diyorlar şimdi diye.
Şu lastiği şişireceğim ya.
Hayırlı mısın?
Ha? Ha.
Valla.
<laughs>
Ne diyor oğlum?
Dostlar ne anlatıyordum unuttum. Neyse. Bu arada şey çıktı. Artık S R C resmi gazetede yayınlandı. Kuryeler özel S R C almamız gerekecek. Yani <laughs> kurye olmak isteyenler bir daha düşünebilir. Bakalım S R C bir aldırırlar büyük ihtimalle. Onun da fiyatı ne kadar bilmiyorum. Montajlarken yazarım oraya fiyatını. Daha bir şey yok. Trendyol'dan bugün duyuru geldi bize. Daha kesin bir şey yok. Kesin bir şey dedim yani net bir tarih yok ne zaman alacağımıza dair ama alacağız tabii ki. Vallahi çok şey demek istiyor insan ama dostlar işte. Neyse çekiyoruz şu an. Şuradan bir lastik şişirelim. Oo, altıya kadar düşmüş. Ön lastik bayağı inmiş.
Nereden kaçırıyor ben anlamadım. Hoppa, bu, ya bu da öyle bir yapmışlar ki onu da. Şöyle normal orijinal gibi yandan çıkan olsa çok güzel şişecek de. Bakalım arka lastik kaça inmiş. Arka lastik çok inmemiş. yirmi beşe inmiş. Ya dostlar normalde ön otuz, arka otuz ikidir. Ama ben ikisine de otuz bastım şimdilik. Ya şimdi şunu otuz, otuz ikiye çekeceğim falan. Şuradan motorumuza da benzin alalım. Dostlar şimdi bir ilk paketimiz geldi. Ya dostlar e, paketler düzelene kadar böyle sohbet muhabbet edeceğiz. Onlar yine normal serilerimize devam ederiz. Şuradan şöyle geçelim baba. Ya mikrofonda bir gariplik var. Sesi mesela video montajlıyorum, edit yapıyorum. Abi ses böyle bir garip geliyor. Nasıl söyleyeyim, size de geliyor mu bilmiyorum. Yorumlar kısmında belirte, belirtirseniz bana çok sevinirim. Bir garip geliyor ses, anlayamadım ya. Neyse şu paketimizi alalım. İnşallah bugün on bir pakete geçeriz. on bir pakete geçersek güzel. Çünkü dostlar çok sıkıştım bu ay. Harbiden çok sıkıştım yani. <laughs> Bugün yatan para iki yüz T L. Geçen hafta çok fazla çalışmadığımdan dolayı iki yüz lira para yattı abi. Yani cidden bir depo benzin parası. Benzin de çok gidiyor. Uzak yerlere siparişe gidiyoruz. Bu sipariş inşallah yüzüncü yıldır. Karabük tarafıysa sıkıntı baba. Oğlum yolun haline bak ya. Ananı avradını. Jant nasıl yamulmasın abi bu yolda Allah için ya. Üniversite cidden açılsa bir an önce de. Dostlar biz de paramızı kazansak. Mis gibi şöyle. Çok iyi olacak valla. Saat beş kırk iki. Şu paketimizi alalım abi bakalım hayırlısıyla. Ha Onur, o şeyi sormayı unuttum söylemeyi. Onur o şeyi ben sordum kanka. Şöyle dedi ki adam, hani alış, senin alışınla şeyin çok fark etmez. Ayrıyeten ya abi şimdi damacana dediğin şey de çok ağır bir şey. Hani şu an gerek yok ki. Ayrıyeten burada damacana dağıtımı yapan yerler var. Şöyle yapan yerler var. Adamlar mesela burada bir tane su firması, kendi arabaları var işte. Bölge bölge damacana dağıtıyorlar. Artık alışmış yani sistem. O tutturmuşlar sistemi. Yani onların yanında artık benim damacana değil de ha, başka bir şey yapabilirim. Evet, ma- iş mantığı olarak söylediğin şey çok güzel ama damacana olmaz. Öyle söyleyeyim. O yüzden o şu anlık iptal. Normalde çok güzel bir şey, evet. Ekstra bir gelir sağlar bana. Yani aylık bir on bin lira koysa benim kenarıma o iş. Ya çok güzel. Ya güzel yani abi. Şöyle söyleyeyim size. Yakıt, işte ıvır zıvır masrafı, motorun masraflarını çıkartır. Ha, Trendyol'dan kazandığım, kuryelikten kazandığım para da bana kalır. Öyle bir güzelliği evet olabilir ama yani e, dediğim gibi hem ağır hem de böyle böyle adamlar zaten sistemi oturtturmuş. Hani benim yapmam çok da bir şey değiştirm-, değiştirmeyecek. O yüzden şimdilik onu askıya aldık ama fikrin için çok teşekkür ederim cidden. Şimdi dostlar dediğim gibi o S R C'yi ben ekranın köşesine bir yerine yazarım. Bakalım fiyatı ne kadarmış ben de bilmiyorum. Bayağı önce bakmıştım ama bayağı oldu ona bakalı. Yılbaşından önce baktığım için fiyatlarda bir değişiklik olmuştur illa ki. İnşallah çok fazla bir zam gelmemiştir. Alacağımız S-, S R C de şeydir. Yani dostlar işin kötü hani parasını boş verin. Sınava tabi oluyorsunuz. Yani sınava giriyorsunuz bildiğiniz S R C almak için. P bir hani direkt parasını verdik aldık mesela. Ama S R C'de öyle bir şey yok. S R C'de direkt sınavına giriyorsunuz.
Sınavı kazanırsanız alıyorsunuz. Bir de o da biraz sürüyor yani. Şimdi dostlar paketimizi aldık. Şuradan yavaşça inek abi. Burası sakat. Buradan birden çıkıyor kuryeler. Lak diye karşınıza çıkıyor ya. Sakat. Acelemiz yok baba, yavaş yavaş. Zaten çok fazla paket de olmadığı için çok fazla darlamayacağım kendimi. Şu öğrenciler geldiğinde artık iyi darlamam lazım kendime. Çünkü yine dediğim gibi en son iki video önce galiba, iki veya üç video önce yine borca girdik. O borcu bitirmem lazım falan filan derken öyle geçiyor yani. İnşallah bugün bir on bir on iki paket atarız. Ya onun aşağısı kurtarmıyor dostlar. Çünkü bonus al, baremi alamıyorum. Baremi alamayınca zaten çok bir şey bırakmıyor. Baremi almam lazım. En azından şöyle bir on beş bin lira fatura kessem bu hafta yeter bana. Çok da kötü bir fatura değil on beş bin lira. Spor merkezi demiş. Buradan mı gitsem ya? Oo, çok hızlı çıktım ben. O da hızlı çıktı. Korktum yani, telaş yaptım da. <laughs> Zaten yola çıksaydı benim durma imkanım sıfırdı. Frene bastım o sıra ama Allah'tan lak diye banıp yere yapışmadık ya frene. O da çok hızlı çıktı benden. Bu ne oğlum böyle la? Ay anasını ya. Öğrencilere bak. Bunlar yabancı öğrenciler dostlar. Dostlar ben şu anlık kaydı kapatıyorum. İlerleyen saatlerde tekrardan açarım zaten. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Dostlar saat ya yedi olmuş. Şimdi üçlü paket geldi. Çok sevindim cidden üçlü olmasına. Üçlü paketimiz geldi Karabük tarafına. Onları bırakacağız. Oradan da şöyle bir bizi böyle ikili üçlü ikili üçlü beslerse sistem. Bugün güzel pakette yine kapatırız sistemi. Şu an üç veya dört paket atmış olmam lazım. Üzerimde de zaten üçlü var. Üçü de aynı yere olması tabii ayrı güzel. Felaket güzel oldu cidden. Üçü de aynı yere bir de. Uzak ama Karabük olsun. Oradan Karabük'te de güzel paket atarız belki. Şu Karabük'te eğer çok kimse yoksa paket attırır sistem bize zaten. O yüzden dolayı iyi geçer diye düşünüyorum. Dostlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir de soracağınız sorular olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Hepinizin sorularına teker teker cevap vermeye özen gösteriyorum. Dediğim gibi dostlar benim için çok değerli. Şimdi şu sorular çok geliyor. İşte abi e, motor mu almalıyım, işte başvuru yaptım açıklanmadı, motor almalı mıyım hemen diye. Ya dostlar açıklanmadan almayın. Eğer ki paranız varsa motor alın. Aksi takdirde almayın. Paranız varsa alın. Ee, tabii hangi motor almalıyım sorularına da şuna cevap vereceğim. Şimdi motor alacaksınız, bana göre kuryelik yapacaksınız, Japon alın. Honda Dio olur. P C X'i çok önermiyorum. Çünkü dostlar P C X şöyle, Allah korusun. Tabii kimse nasip olmasın kimseye. Kaza yaptınız, size bir şey olmadı. Tamam çok güzel. Şimdi yüzde yüz siz kusurlusunuz. Şimdi P C X'e kaza yaptığınız abi onun granajları vesaire vesaire her parçası çok çok pahalı. Yani Dio'yla kaza yaptığınızdaki e, granaj masrafıyla P C X'e kaza yaptığınızdaki granaj masrafı hiçbir zaman bir olmaz dostlar. O yüzden bana kalırsa Honda Dio alın. Ha, S H'lar da güzel. Gayet güzel motor. Ama şimdi onun parça maliyetleri ne kadardır onu bilmiyorum. Onu, onu bilmiyorum.
Ha, ama bana kalırsa pahalıdır o da. Şimdi o da motorun kendisi de pahalı. yüz altmış bin liraya falan alınıyor. Hani abi benim çok param yok. İşte böyle böyle Çinli alayım. İşte kırk elli bin lira param var. kırk elli bin lira param varsa git Dio al abi. Yani çok rahat elli bin liraya falan böyle e, kırk beş elli binde falan bir Dio'lar bulunuyor. Bakın ben mesela şu anki benim kullandığım Dio'yu elli sekiz bindeyken aldım. Allah'ıma şükürler olsun hala daha biniyorum. E, geçen sene Mart ayında almıştım ben bu Dio'yu benim. Yani dostlar motorunuzu eğer geçmiş kötü değilse e, ve siz de bakımlarını falan düzenli güzel bir şekilde yaparsanız motorunuz sizi çok güzel götürür. iki iki dört yağ bakımlarını geciktirmeyin. Motoru sürekli tapagaz kullanmayın. Motorunuz size çok iyi bakar siz ona baktığınız müddetçe. Ya tabii her şeyde bu böyledir ama Çin, Çin, Çinliye yine bakar, ne kadar bakarsınız bakın yürümez abi o motor. O yüzden dolayı Honda Dio almanızı tavsiye ederim. Japon'dan yana olsun yani. Bütçenizi Japon'dan yana ayırın. Ha, kuryelik yapacaksanız da zaten benim gibi böyle ikinci el şöyle ağzı yüzü düzgün, motor performansı güzel olan bir tane Dio bulun, kilometresi düşük. <coughs> Ondan yürümeye çalışın yani dostlar. Hava da soğudu ha. Şu paketlerimizi bırakalım abi. Hop kırmızı baba bas. Bu yol niye böyle? Bu yola ne dökülmüş ya? Müşterilerimiz parktaymış. Şimdi ben bir arkadaşı arayayım. Dostlar az kaldı. Bir kilometre kalmış. Yani demem o ki dostlar, paranızı Japon'dan yana kullanın. Hiçbir zaman pişman olmazsınız. Şimdi dostlar şöyle bir sorun var. Abi her gün video çekemiyorum. İşler az olunca da benim psikolojim bozuluyor daha doğrusu. Çünkü ödemelerim var, işler az, para kazanamıyorum. E, para kazanmayınca da insanın çalışası gelmiyor doğal olarak. O yüzden dolayı çok şey yapamıyorum. Son günlerde çok fazla çalışamıyorum. Bugün ama işte böyle bir on bir paketi falan bulsak, en azından baremi yakalasak yine bir şeyler yaparız. Şuradan ben aradan girivereyim baba. Orada niye öyle trafik oluşmuş lan? Şimdi müşteriyi de arayacağız. Hop. Buraya ne olmuş lan? Şimdi müşteriyi arayalım dostlar. Dostlar saat şu anda dokuz oldu. on paket attık. Bir tane daha atarsak baremi alıyoruz zaten. Bir paket daha atmamız lazım. İşler çok mu kötü değil. Yani çok kötü derken ya saatte bir atsak tamam diyeceğim de Allah. Saatte iki falan atıyoruz herhalde. Kaç saat olmuş abi? Bakalım. dört saat. dört çarpı iki olsa yani saatte iki buçuk paketi falan yükselmiş paketler biraz. Arada yine bo- boş bırakıyor sistem.
Ha dostlar şimdi öğrenciler yok. Öğrenciler geldikten sonra zaten paketler artık iyileşir yine. Ondan sonra yine takır takır paketimizi atmaya başlarız tekrardan. Şuradan bir paket atıverse beni bomboş yüzüncü yıla göndermesi çok iyi olur cidden. Dostlar burası Yenişehir. Size Karabük'te gezdirem akşam akşam ama artık yapacak bir şey yok. Erken kalkamıyoruz baba. Erken kalksak halledeceğiz de gezdireceğim. Erken kalkamıyorum. Onu düzenlemem lazım. Öğrenciler gelmeye yakın. Uyku düzenimi düzeltip şöyle on on iki saat arası çalışacağım zaten. Çok fazla on sekiz saatlere falan çıkmayacağım çalışma saati olarak. Çok çalışınca bünye kaldırmıyor. Ve bünyeyi de boş verin. Hayat kalmıyor dostlar. Yani bomboş öyle ot gibi yaşayıp gidiyorsunuz. Sadece para kazanmak için çalışıyorsunuz, o kadar yani hayat. O yüzden dolayı on sekiz saat falan çalışmayı düşünmüyorum. on saat ile işte on iki saat. Maksimum on iki saat yani. Ama şeyim on saat. Bazen yeri gelir sekiz saat çalışırım. Bazen on saat. Bazen on iki saat. on iki saatin çok da üstüne çıkmam. Dostlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Hop. Son dakika sola bakıyordum. Tak gidiyorduk vallahi, arkadan giriyorduk. Ya şu mikrofonun işini halletmem lazım tekrar ya. Çok değişik, çok yani bilmiyorum, beni çok rahatsız ediyor e, edit yaparken. Şu mikrofonu değiştirsem iyi olacak da dostlar. Hem şu an çok fazla artık bütçem yok. Mikrofon, yeni mikrofon alamıyorum. Ee, aldığım mikrofonlar zaten bir ara tırt çıktı. Bunu da zar zor buldum. Mecburen yine gidip aynısını alacağım. Bu da niye böyle oldu? En son çünkü yağmur görmüştü. Yağmurdan sonra mikrofon böyle oldu abi. Ben de anlamadım. Bir gün çalışmadı zaten. iki üç gün falan mikrofon çalışmadı hiç. Ondan sonra geldi. İşte o geldikten sonra böyle oldu zaten tekrar. Hava da bayağı soğudu ya. Saatimiz daha dokuz. Alevlimiz bitecek. Bu hafta kaç saat alevli yapmışız ya? sekiz saatimiz olmuş. Okey, güzel. sekiz saat alevlimiz var. Bu hafta alevliden sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum ya herhalde. sekiz. E, yarın perşembe. E, dört saat o gün. Cuma. Cuma daha dört gün var abi. Her türlü doluyor yani. Bugün çalışmasaydım bile o dört günde yine her türlü alevliyi dolduruyordum ya. Sıkıntı yok. A- ama alevlerin hepsine çalışmam lazım. Bu hafta alevliyi böyle yirmi saatin üstüne yapmam lazım ki alevli saatim sıkıntıya girmesin. Çünkü geçen haftanın alevli saatiyle benim ortalaması on ikiye düştü. on iki buçuk saate düştü. Onu böyle benim bu hafta bir on yediye falan çıkarmam lazım. Ondan sonra bir şekilde ayar düşünmem lazım ya. Vallahi yoksa alevli, alevli sıkıntı, sıkıntıya girerse kötü. Onun harici geçen işte geçen açtım dostlar sistemi pazartesi günü. Ben baktım uygulama benden telefon numarası istiyor. Uygulamaya girerken ki şeye gelmiş. Uygulamadan atmış beni. E basıyorum, numaramı giriyorum, S M S gelmiyor abi. Bir şekilde uygulamaya giremedim işte. Bir şekilde arkadaşlardan doğru falan bölge sorumlusuna ulaştım. Öylelik hallettik yani. Çok korktum ben falan yedim diye ya. Dostlar şimdi iş arayacaksınız falan filan. Ha, bir ton iş yani, bir de o kadar terse durumdayım ki şu an. O yüzden dolayı biraz tırsmadım değil açıkçası.
O yüzden biraz dikkatli olmam lazım. Arkamdan araba geliyor. Hava da iyi soğudu ha, Allah. Buz oldu buz. Ya dostlar, vallahi şu an sizin desteğinize ihtiyacım var. Allah'ın izniyle şu YouTube'da başarılı olmak istiyorum. Ee, Allah'ıma şükürler olsun. Çok teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde yine bin aboneye geçtik Allah'a şükür. bin yüz küsür abonedeyiz artık. Hayırlısıyla inşallah elli binleri, yirmi beş binleri, yüz binleri görürüz. İnşallah hep birlikte. Bunlar tabii sizlerin desteğiyle olacak şeyler dostlar. Destek olursanız çok sevinirim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yapabileceğiniz en büyük destek videoyu sonuna kadar izlemek, kanala abone olmak, videoyu beğenmek. Yapabilirseniz bir tane de yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunların hiçbiri ücretli değil dostlar. Sakın şey yapmayın. Bunların hepsi yapacağınız her bir işlem ücretsiz. Şuradan şöyle yardırıyoruz ama boş geldik yine ya. İnşallah yüzüncü yıldan bir tane daha paket alırız da on biri tamamlarız. Uzun saatler tutmaz inşallah beni bir, bir tane paket için. Ay ay. Vallahi dostlar şu anlık böyle. İlerleyen saatlerde ben tekrardan açmaya çalışırım. Duruma göre haberleşiriz tekrar.